Bak zorunda kaldım.
Pek bir şey yok abi. Bırakacaksın tabii.
Aynen.
Oyun mu? Aile mi? Aile abi. Bakma takılıyorsan öyle ya. Şey yapma.
Ya biliyorum ya, sıkıntı değil ya. Oğlum ne vuruyoruz lan? Hayırdır? Oğlum abilerimi çağırırım ha.
Nerede lan bu?
Aa burada burada bak bak beni yumrukluyor.
Kim vuruyor? Lan!
Oğlum hayırdır lan?
Bunun ağzını yüzünü. Dövüşün lan. Vurmayın lan.
Mahalle kavgasına döndü. Konuşurum.
Kevgir ederim ha.
Tozu dumana kattınız.
Bak adam yamuldu bak, görüyor musun? Adam yamuldu bak. Yere yattı adam acıdan.
Ben dedim abilerimi çağırırım dedim.
Oyun attı diyor. Bir dahaki oyuna girersin kardeşim. Takımda olursun zaten. Sıkıntı etme.
Pochinki'ye ulaşabilir miyiz?
Ulaşırız.
Ulaşılır.
Oğlum bunlar bana arıyormuş. Çıkmışlar lan.
Biraz süzülürüz ama ulaşırız. Yo, o kadar da süzülmeyiz oraya.
Geç Eyüp abi.
Buraya 4 saldım. Bu evin içine alt kata.
3 3
Evet, ses yakın. Yanımda adam var. Yanımda adam var.
Gördüm.
Ay, asist salmadım lan. Neyse bir dahaki sefere. Araba araba araba. Bize doğru geliyor.
Motor.
Geldi durdu.
Adam bayağı yedi ama ben de yedim.
Hemen oynadım.
Peşindeyim.
Uuu. Adam bayağı iyi vurdu. Tamam.
Lan tutamadım bir türlü. Geliyor herhalde.
Ay geliyor, bomba attı içeri.
Oradan bir baksana. Bomba attı.
Nereye attı o bombayı?
Arkaya düştü de duvarın arkasına düştü diye tahmin ediyorum.
Oo, adam iyi oynuyor.
Oha! Sola geçti. Yok, sağda yine.
Bomba attı köşeye. Bu köşeye gelme gelme gelme.
Yok, binanın içine girdim.
Kaskımı götürdü vallahi. Bir de red zone geldi.
Adam usta oyuncu. Ali Asaf.
Daha orada mı?
Ana aşağıda bir yerde.
Şu önümdeki evde olabilir ya.
Al buyur. Buyur. Ya arkadaş kapının içinde duruyor.
Geldim geldim geldim.
İçeride duruyor.
Dur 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 dur. Tamam geldim geldim.
Adam geldi, bana mı geldi acaba ya? Ses de alamıyorum ki.
Tamam dur, ben sesi kapatayım da ben yanım kalabalık oldu.
Ha, adam geliyor. Öldü. 8 attım buraya. 6 isteyen varsa 6 da atabilirim.
Alırım.
Tamam, 8'i aldım o zaman geri. Kit mit bir ton şey var burada.
Neredesin?
Lan adamla baş edemedik lan.
Vallahi aslında ben iyi vurdum ama düşmedi.
Kardeşim alışacaksın, öleceksin. Öldükçe alışacaksın yani.
Yine red zone. Yine red zone. Yok bu sefer kafamı uzatmayacağım dışarı.
Hani ben de öyle öyle öğrendim. Hani bu arkadaşlar da öyle öyle öğrendi yani.
Aynen.
Hani öleceksin, öldükçe tecrübe kazanacaksın. Eğimin oturacak, kazapı sana yerleşecek o yaptıkların. Ondan sonra normal oynamaya başlayacaksın. Hani kimse senden bir anda profesyonel olmanı beklemiyor yani.
Aynen. Zaten olmaz da.
Ki hani arkadaşlar için söylemiyorum gerçi de. Hani ben bile hani iyi oynamıyorum yani. Ben bile derken
Ya senin Kars'ta gitmiş ha. Haberin olsun.
yayın falan açtığıma bakma. Ben iyi oynayan bir adam değilim yani.
Alan da geldi.
Kardeşim PUBG Mobile'le bunu karşılaştırma ya. Hani bu çok farklı.
Hiç kıyaslanmaz.
Bu çok farklı. Mekanikleri, sprey stili falan aşırı farklı. Hacı siz şu arabayı alın. İleride garaj var ya, ben ona bir bakayım.
Araba sonraki aşamalarda lazım oluyor.
Tamam dayı biz önden gidelim sen gel.
Yani bir açık alan kalıyor, bir eve alacaksın. Mecburen açıktan koşturacaksın. Orada araba çok işe yarıyor.
Şey,
Ben arabayı alıp geleyim.
bu dağ başında çatışıyorlar herhalde ha. Tahminim bu taraflarda bir yerde. Gördün mü lan? Yok, kayaymış. Bak o taraftan bir yerden sıkıyor.
Aynen.
Bu dağın tepede de değil. Yamacında bir yerde aşağıda. Aa, tepede solda aynen.
Ha bir de solda var.
Görürsen artık
Gördüm adamı vuruyorum. Gitti. Bir de solda var. Yine bir solda var. Sağda da adam çıkabilir. Yok. Orada yok.
Gördüm.
bir işaret.
Öldü.
Öldü.
George Pool tarafında da mı var acaba? Sisten göremeyiz ki buradan. Mermi izlerini bak görmeye çalışıyorum da o da yok.
Vallahi hiçbir şey gözükmüyor.
Valla ben şu tepeden korktum da.
Kardeşim tercih senin ya. İzlemek, oynamak. Ha, oynarsan keyifli olur tabii. Alışırsan oyuna.
Alana girmemiz lazım.
Ben drop'a gidiyorum. Hadi gelin.
Alan yakın ya. Alana gireriz. Alanda sıkıntı yok.
Ya vurdum adamın lootuna bakmam lazım.
Buralarda bir yerde drop.
Pit açılıyor bu arada.
Zaten şu loot'tan biraz
Drop'ta adam var.
Drop'u
Yedi bir tane. Drop'ta takım var. Baygın bir. Lan mermi bitti.
şurada oldu.
Lan öl artık. Drop'taki takımdan birini aldım. Bitirdim.
dedim. Ben de burada eserler falan alayım ya. Vurmuyor. Aa bana biraz verdi bak.
Gördüm.
Oğlum ne vurdu lan adam bana? Alanı da uzağa verdi ha.
Muhsin
Araba var değil mi aşağıda? Doğru var.
var var. Muhsin'le denik.
Şurada.
Nerede? Lan dur göremiyorum. Dur yok başını.
Tam şu kayada.
Şurada.
Biri düşmüş orada.
Bir sağda bir soldan atıyor.
Uuu headshot.
Çok iyi be. Şimdi orayı bir lootlayalım abi.
Gittiler mi?
Hemen.
Ya
Arabayla bir gidelim orayı lootlayalım.
acıtmış olmalı.
Adamın sırt üstü yere yatışını gördüm kral. <laughs> Şu mermi sesine doğru alana doğru bir şey yap abi.
Tepeye al abi, tepeye al.
Tepeyi veya hani cover alabileceğimiz bir yerde olur.
Ha, tepe iyi bak. Arka tepe biraz çok iyi.
Allah daha var.
Aynen tepe alanda burayı savunuruz.
Buraya mı?
Ha.
Aynen aynen burası iyi iyi.
Arkada kimse yok zaten.
Bak şu hangarlar dolu olmalı. Aynen aynen gördüm hangardakini. Dur bir saniye o dursun da kafasını alacağım onun. 3, 2, 1. Bir dur sabit dur.
Nerede?
Bak bak şurada. Bak bir ateş ben. 3 dedim vezede aynı anda. 1, 2, 3. La vuramadım.
Lan iki tane MK yedi o.
Bir de benden yedi.
Ben tutturamadım.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var içeride.
Bana iki kişiler gördüm. Çok ince bakıyor. 3 2 1. Biri sol.
Üç kişi oldular.
Uf. Biri baygın. Oha. Biri vurdu.
Onunu avradını. Adamı ben görmedim. Adam beni görüyor ya. Yer değiştirmem lazım. Adam burayı kesiyor abi.
Gördüm. Çok ince.
Devirdin mi onu?
Devirdim.
Alan.
Oha bu iyi vuruyor. Dur.
Alan. Alan alan alan. Alana gidelim.
Kanka sol taraftan bir açı arıyorum da.
Ortayı tutalım. Şuralara gidelim. Çabuk.
5 saniye. Hadi dayı gel. Sür.
Haydi.
Aynen aynen.
Bak gördün mü? Araba olmasa sıkıntıya girmiştim.
Ya sen adamsın ya.
Vallahi sıkıntıya girmiştim.
Sıkıntı bizim göbek atımız.
O şunun arka tarafından gitmeliyiz.
Alan geldi.
Ama o gideceğimiz yer dolu olabilir ha.
Vallahi öyle. Her yerde olabilir şimdi şu an. Biz ve şansımız.
Lan az kalsın oyundan atıyordu.
İçeri girin hemen.
Şu adamlar hangardan çıkarsa tepenin üstünden koşmak zorunda. Oraya doğru bakalım biz.
Dayı ilerledim.
Aha.
Sol. Toki tarafı dolu.
Alana dikkat edin bu arada.
Karşıya geçelim. Direkt alana girelim abi.
Gördüm, gördüm. Yedi. İki tane yedi.
Abi ağır gecikmesi diyor, ben de delireceğim.
Şurada.
Gördüm. O bir daha tutarsa kafası gidecek.
Hangi bina kral?
Evet.
Ha orada mı? Aşağıda dışarıda da var. Baygın dışarıdaki. Çekin onu abi.
Onun işini bitti say. Alana
Oy başka bir yer
Oha.
girmemiz lazım.
var. Başka bir yer var.
Oha.
Ben alandayım şu an.
Abi bana sana al. Kafamdan vurdu ya.
Senin yeğene bir suç alıyoruz abi hemen.
Kafamı dağıttılar.
Kapı. Aha gördüm adamı. Koşuyor. Buraya girdi en son.
İlerlememiz lazım.
İlerleyelim ben. Hemen önümüzdeki o turuncu işaretli adam var ha. Lan.
Aha.
Hayır hayır hayır. Blokladım. Yapma be.
Burada, burada, burada. Burada, burada, burada.
Cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum.
Ben kaldır yani tut, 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 tut.
Tuttum tuttum ben seni tuttum.
Ben oraya sürüm ben gel. Oğlum yıllar.
Bir enerji var mı? Fazladan enerjiniz var mı?
Var var gel gel. Al attım.
Attım buraya, attım buraya.
Ben de attım, ben de attım.
Tamam.
Yıllardır PUBG Mobile oynuyor bu iş mi?
Abi ben, o ağ gecikmesi diyor bende ya. İndiremedim. Anlamadım olayı.
İnternetten gitmemiz lazım bir dakika.
Abi kırmızı binada mı bu adam? Nerede?
Dön, dön, dön. Bak şurada bir yerde olmalı. Oradan deniyor.
Yolun karşıya geçmemiz lazım.
Atıyorum.
Bomba geldi.
C4 attım yanlışlıkla.
Sakin.
Öldü. Bina kaldı, bina kaldı, bina kaldı.
Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın.
Devam.
Oy!
Aynen öyle.
Süper.
Çok iyi.
<laughs> İyi maçtı.
<laughs> Harika maçtı, sen ne diyorsun ya? Çok iyiydi.
Rahmetlik oldu dayım ya.
Vallahi ne yapalım? Yapacak bir şey yok.